Merhabalar, bugün sizlere GODOT'YU BEKLERKEN adlı oyun hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. GODOT'YU BEKLERKEN, Samuel Beckett tarafından bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Fransızca olarak yazılan ve ilk kez bin dokuz yüz elli üçte Paris'te sahnelenen ünlü eserdir. Zamanla ülke çapında ün kazanıp bin dokuz yüz elli dört yılında Beckett tarafından bazı değişikliklerle İngilizceye çevrilmiş ve başka ülkelerde de sahnelenmeye başlanmıştır. Avantgarde olarak nitelenmesine karşın hızla klasikleşmiştir. Oyunun varoluş sancıları çeken kahramanları Vladimir ve Estragon yolları kesiştiğinde birbirleriyle iletişim kurmaya çalışır. Her gün yinelenen bu ritüelde bellek işlevini yerine getiremeyince de gerçekliğin klasiğinden uzaklaşmaya başlarlar. Eylemsizliklerine yenilmiş insanların Godot adında ne olduğu bilinmeyen bir kimse veya şeyi beklemelerini konu alan en önemli absürt tiyatro eserlerinden biridir. Beckett yazmaya başladığında Vladimir ve Estragon için herhangi bir görsel ögeye sahip değildi. Roger Billen, Beckett sesleri duymasına rağmen karakterleri bana açıklayamıyordu. Bana şöyle dedi: emin olduğum tek şey melon şapka giydikleri. Beckett'in yaşadığı dönemde ve yerde melon şapka topluluk tarafından giyilirdi. Vladimir ile konuşulduğunda o bir şair olmalı diye düşündürür ve Estragon Vladimir'in şair olduğunu söyler. Laurel ve Hardy'yi hatırlatan özellikler mevcuttur. Oyunun çoğunda Estragon otururken ve hatta uyuklarken Vladimir ayakta durur. Estragon uyuşuk, Vladimir ise huysuzdur. Vladimir gökyüzüne bakar, derin bir şekilde filozofik ve dinsel konuları düşünür. Estragon ise taşa aittir, uyuşuktur. Zihnini ne yiyeceğini veya nasıl hareketlerini ve ağrılarını azaltabileceği üzerine meşgul etmektedir. Estragon direkt ve kolay biridir. Alzheimer hastalığından acı çekmektedir. Al Alvarez şöyle yazmıştır. Ama belki de Estragon'un unutkanlığı onların aralarındaki ilişkinin yapışkan bağıdır. Estragon sürekli unutur, Vladimir ise hatırlatır. Aralarında zaman geçirirler. Ne kadar zamandır bir arada bulundukları bilinmemektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik oluşturmak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atıp irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.